Bugün sizlerle beraber iyi bir müjdem var. Müjde ne diyeceksiniz? Abi senin ağzın tüm müjde konuşuyor. Yani Ertuğrul'dan sonra ne müjdesi diyeceksiniz? İyi bir müjde, iyi. İyi bir müjde. Ondan önce müjde, Kuruluş Osman Analiz videosu daha doğrusu. Müjdemi diyeceğim. Şu video nasıldı arkadaşlar?
Kuruluş Osman bakalım. Az önce bir video yayınladım. O videoyu da izlemeyi unutmazsınız.
Arkadaşlar şu an ben dün attım bunu. Tam Kuruluş Osman başlıyordu. Saat de zaten var yukarıda. 21.34 başlıyordu.
38. bölüm başlıyor. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
İşte orada başlıyordu. Neyse abi analize geçelim biz. Ertuğrul Bey'in asıl planı neydi ve neden öyle yaptı? Hemen girip anlatayım size.
Ben Ertuğrul Gazi'nin oğlu. Ölüm
Daha ilkse daha diyeceksin niye abone olmadı, like atmadın. Daha yeni aga, hiç girmedim YouTube'a şu an. Yeni giriyorum. Yeni izlemiyorum da dün izledim zaten filmden sonra. Ama şimdi analiz yapıyorum. Konuşamadım ya.
mukadderse ve bu cengin sonu şehadetse davamız için
Diyeceksiniz aga bu Cenk ne? Nikola bunu duydu. Yani boşatmayacaklarını duydu ve Osman Bey bir yere gidiyordu. Mesela diyeyim Pilatus'un peşinde diyelim mesela. Mesela değil, öyle gidebilir ya da Yavlak Aslan'ın planı vardı yani bir şeyin arkası gidiyor, baskı yapıyorlar. Baskı savaşıyorlar işte öyle.
ölüme and içen yiğitlerimle şehadete koşa koşa giderim. Ertuğrul Bey ayağıma kalktı.
Arkadaşlar burada ne oldu? Burada bildiğiniz gibi Targun Hatun dün diyordu ki her şeyi ben anlattım. Yavlak Aslan diyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Nikola da bunları bir zehir verdi. Zehirlemedi. Ne Selcan Hatun'a dedi zehir verdiğini, ne de ki zehirlemedi. Diyeceksiniz ki abi zehirleyecek mi? Hayır. Zehirlemeyecek.
Senden sonra bizim yolumuzu kim
Gündüz Bey nereye gidiyor dese bir düşüneyim. Düşünmeyeyim aslında. Bildiğiniz gibi Gündüz Bey seçilmemişten önce yani 2 bölüm 37'de böyle. Dedi ki ben Ertuğrul Bey o babam nereye derse oraya giderim. De ki yanında kal, yanında kalırım. De ki git gazaya giderim. Ertuğrul Bey de Osman'ı gazaya gittiğini biliyor. Gündüz'e diyor ki oğul git kardeşinin dalıcı, işte böyle. Ona göre Gündüz Bey gidiyor. Başka bir şey de olabilir. Yani ben tahmin diyorum.
aydınlatacak?
Ertuğrul o ismi açıklamadan
<laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an burada diyecek ki öldür işte. O kişiyi söylemeden öldür. Öldürmeyecek. Öldüremeyecekler. Biliyorsunuz.
Gelmeli.
Sana söz veriyorum. Töremizi muhafaza eyleyeceğim.
Arkadaşlar müjdem buydu. Osman Bey bey oluyor artık. Osman Gazi Bey seçiyor babası. Buydu. Buydu.
Adaleti hakim kılacağım.
Kararını Allah mübarek eylesin.
Artık o Cüneyt Orkan, özür istiyorum. Ertuğrul Gazi gelip aksakallıların başına diyor ki ben oğlumu bey seçeceğim. Benim devamçım Osman olacak. İşte böyle. Arkadaşlar videomuz kadar, inşallah beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşene dek bol bol like'larınızı bekliyorum. Çok kısa bir şey oldu. Analiz. Devamlı böyle videolar çekmeyeceğim. Büyük büyük uzun uzun videolar çekmeye çalışacağım.